Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yine şöyle bir e, kasamız, güzel bir kasamız varken e, bir e, kayıt yapalım, bir oyun oynayalım dedim. Yani YouTube için bir kayıt yapalım. En azından e, oyunlarda da böyle şansımız yaver giderse e, canlı yayın için bir altyapı düzenlemiş olacağız yani bu şekilde. Neyse, e, ilk olarak son zamanlarda Gems Bonanza'nın aslında bize çok güzel e, güldüğünü e, bizzat canlı yayındakiler ve şu anda e, YouTube'da da birkaç tane videomuzda görüyorsunuz. Bakalım belki bu sefer de yine bize e, güzel bir şey e, çıkarabilir. İyi bir şey yapabilir. Kafamda şöyle bir e, plan var. E, bir K bir K e, vurarak, yani bir K bir K free spin satın alarak devam edeceğiz yayına. Hadi. Bazen böyle geç yüklenebiliyor benim de oyunlar. Muhtemelen internetimle alakalı diye düşünüyorum ama tabii farklı bir şey de olabilir. Neyse e, arkadaşlar bonus lideri nokta pardon bonus lideri bir nokta com'dayız. E, hatta bakın en son on bir K vermiş, bu zaten canlı yayında oldu. <laughs> Hatta şöyle bir şey de vardı canlı yayında. Son bir K'ya kadar düşmüştük. Son bir K'da verdi bize bu rakamı. Tekrar geri başladığımız hatta güzel bir rakama ulaştırdı. Sonra yine kaybettik ama ne yapalım? O kadar da olacak artık. Şimdi şuradan biraz sesini kısayım ben. Dediğim gibi hatta şöyle bir bedavadan birkaç spin atsak mı diye düşündüm de o yüzden vuruyorum. Yani çok da bedava sayılmasa da. Neyse şansımızı deneyelim. Hadi bakalım. Müziği de ayrı bir değişik değil mi? Ben de diyorum bende niye çok ses var. Ama bu öyle olmaz ki yani ya. <laughs> Şu şansa bak ya. Bastığımızı bile vermeyecek. Bırakın başka bir şeyi. Yani hiçbir şey vermeyecek. Belli. Neyse ikinci tura geçti. Aa geçmedi mi? Abi bu kadar da olmaz ya. Ucunda bıraktı ya. Neyse dediğimiz gibi almaya bir bir K'lık daha şöyle bir satın alalım.
Abi bana bu kadar aldık ya, artık vermiyor herhalde. Çünkü iki üç defadır güzel rakam aldık biz bu oyunda. Bu ne lan, her yeri büyüttü ama hiçbir şey vermedi ya. Abi takıldı kaldı beş yüz. Hadi son şey kaldı. Yetişir mi acaba? Yok ya. Yine ucunda bıraktı. Aha yakaladım valla. Son anda yakaladı. <laughs> Evet. Ee, az önceki zararımızla birlikte bir şeyler de yaparsan ne ala. Hadi bakalım. Hadi be abi. Ver bize şunu işte. Hiçbir şey vermedi lan oradan. Ya bu nedir ya? Az öncekinin dediğim gibi az öncekiyle zararımızı bir nebze de olsa telafi etti. Hani bu mantıkla bakmak lazım diye düşünüyorum. Hatta yüz lira zarardaymışız baksanıza. Ee, yine almaya devam tabii ki de. Vallahi bu sefer az önce verdiğini de vermeyecek bana göre. Yayındayken şöyle bir totemimiz vardı bu oyunla ilgili. <laughs> Balıkçasına gitsek daha çok verirdi diye böyle cümle kurduğumuz zaman güzel büyük bir rakam veriyordu. Ama bu sefer olmuyor işte. Oo. Sağlam sağlam çok sağ. Hadi. Abi ucunda bırakmak nedir ya? Uyuz oldum ya. İkidir ucunda bırakıyor ya. Demin de ucunda bırakmıştı da son anda yakaladı. Oo. Ne zaman vereceksin acaba? Yapma ya abi ya. <laughs> Bıraktı. Vereceksin abi, vereceksin. Onu bana vereceksin. Bir buçuk K'lık girebilir miyiz? Ha, şunu alabiliriz, evet. Bak ki şey, alımı bu sefer yükselttik. Bakalım ne olacak. Ama böyle olmaz ki ya. <laughs> Her seferinde aynısını yapıyorsun ama olmaz yani bu ya. Haksızlık. Oo. Anlaşıldı. Hiçbir şey vermeyecek bu. Hadi şu şeyi yakala bari ya. İkinci tura geçelim bari ya. Geçtik bence ya. Evet, geçtik. İkinci turdayız. Bakalım ikinci turda neler yapacak. Hadi ya arkadaş. Yani çok bedavaya gidiyor. Of. Yani şunlara bir şey bulamadın yani. Hadi büyük, güzel büyük, büyük bir şey. Hiçbir şey vermedi. yüz altmış nedir abi ya? Hadi bari üçüncü tura geç. Üçüncü tura geç. Geçtin mi? Bence geçtin. Evet, geçti. En azından bastığımızı aldık şu anda. Güç bela da olsa verdi. Bence bundan sonra da verecek gibi de. altı x olduk. Güzel oldu. altı x'te. Şu büyük simgelerde çok ümitliyim. Büyük simgeler. Onlardan bayağı ümitliyim de. Ümidimi hep boşa çıkarıyorsun. Bu olmaz ya ama ya. E ama olmaz bu yani ya. Son olarak yok. Bence buraya kadardı. iki K verdi. Hala zarardayız tabi. Bunu da zaten güç bela verdi. Şimdi biz bir rakamı düşürelim. Pardon, çok düşürdük. Şöyle bir K'dan tekrar almaya devam edelim. Bakalım sen mi vereceksin, ben mi alacağım? Hadi göreceğiz. Göreceğiz.
Hadi canım benim. Ya. <laughs> Hadi be abi ya. Sonunda ya. Ama az verdin tabii. Orası ayrı bir mevzu. En azından zararımızı çıkardı. O mantıkla bakarsak mevzuya. Zararımızı çıkardı. iki K verdi. Zararımızı çıkardık. <laughs> Güzel bir zarar çıkarışı oldu bu aslında. Ee, niye bastıysam? Yine başladığımız noktaya geri geldik gördüğüm kadarıyla. Yapma ya. <laughs> Az önceki sahneyi şeyde yaşamış olsaydık şu anda güzel bir para almış olurduk free spin'de. Kendiliğinden girecek galiba free spin'e. Öyle görünüyor. Gittim mi? Gider abi. Bu buradan free spin'e gider. Bu buradan free spin'e gider. Gidersin değil mi? Hadi canım benim. Kendiliğinden git. Gitmedi abi. Yine olsun. Ucunda bırakmış oldu ama. Bir altı yüzlük alalım bakalım yine. Bu arada Gems Bonanza manyağı oldum resmen ya. Yani güzel para veriyor da işte. Çok değişik bir oyun. Boş geçiyor. <laughs> Abi yok ya, bu kadar da olmaz ya. Ulan o büyük simgelerin hakkı bu mu ya? Yine olmayacak galiba. Bari devam ettir. Ucunda kaldık. Yine ucunda kaldık. Tam ucunda kaldı. <laughs> bir K zarardayız. Aynı rakamdan alalım yine. Abi seni mahvedeceğim. Seni bitireceğim. O beni bitiriyormuş. <laughs> İnatlaştım ya. Ondan oluyor.
Yok yine az verdi. Şu kırmızıdan ümitliyim. Hadi kırmızı. Bu da az verdi. Neredeyse hiçbir şey vermedi. Kaldık. bir K bir K gidiyor. <laughs> Bence şu anda verecek. Bana öyle geliyor. Ya bu kadar simgeye az verdin. Gerçekten çok az verdin yani. Abi şun yani ya al onu beş K vermesi lazım yani. Bana göre bilmiyorum, ben o mantıktayım da. Baksana az veriyor hep ya. İyi. İyi, Allah'tan level iki olduk. Ah bir de boş geçmese. <laughs> Yok abi bu sefer ya şu büyük simgelerden çok ümitliyim, umutluyum ama vermiyor abi. Hı hı. Vermeyeceğim diyor, başka da bir şey demiyor. Ne nice ya. bir iki yüz liralık alalım. Değiştirelim bakalım ne olacak. Hadi bakalım Gems Bonanza. Hiç ümitli değilim yine. Gerçekten zerre ümidim kalmadı yani yine. İyi. İkinci tura geçtik. Bunu, yani bu da büyük bir başarı şu anda. Bu da büyük bir başarı. Hadi. <laughs> Aha.
Hadi kırmızı, senden ümitliyim. Bu da ümidim boşa çıkardı. Son hamle. Oo tamam. altı x'e geçtik. İyi verdi ha. Bu sefer iyi verdi. Güzel verdi. dört yüz lira da artıya geçtik. Hadi ver bize artık onu. iki bin yedi yüz olduk. on numara. Hadi. Gayet güzel bir rakam. Yani sabahtan beri yaşadığımız action'ın, hadi senden ümitliyim. Bu da ümidim boşa çıkardı. Olsun, üç K yaptık. üç K aldık. Yine başladığımız noktaya geri döndük. Şansımı deneyeceğim ve bir üç K'lık satın alacağım. Kırarsak parayı burada kıracağız gibime geliyor. Kıramasak da babayı alıp gidecekmişiz gibi geliyor bana. Yapma ya. Hadi. Hadi. Abi ya. Vallahi patladık. Mortingen. Hiçbir şey vermedi. Şunu da vuralım bakalım ne olacak. Aslında ba-, e, bahsi yükseltip düşürmeyi şu sebeple yapıyorum. Hani büyükte alıp da küçükte verme mantığı var ya. Yani ben öyle bir mantık yürüttüm. O kafayla yaptığımdan dolayı herhalde. Ondan da kaybediyor olabilirim. Tabii bir şey vermedi, orası ayrı bir mevzu. İkinci tura geç bari be. Geçtim mi? Bence geç. Yine ucunda bıraktım. Aha. Son ham, hatta şöyle yapalım. Son hamle, son oyunumuz olsun. Verirse burada versin, vermese de.
Hadi canım benim. Hadi ümidim var senden, hadi. Ümitlendikçe ümidimi boşa çıkarıyor ya. Maalesef. İkinci tura geçtik mi? Geçtik. Oy oy. İkinci tura geçiyoruz da ne oluyor abi? Şuraya bak ya. Ulan bari bastığımızı ver bize. Hadi. Ya yuh be abi ya. Bastığımızın bile yarısını verdi maalesef. Acaba alsam mı yine şöyle? Verecek gibi ama bir taraftan da vermeyecek gibi yani. dört K'ya kadar düştük. Aslında şöyle bir şey var. Ee, ilk girdiğimiz kasaya yaklaştığımızda gidecektik abi, çıkacaktık. Ya. <laughs> Hadi ya. Yaparsın sen bunu ya. Hadi ver bize ya. Abi var ya, ikinci tura geçseydin ya. Bu nasıl bir şanstır ya. Alıyorum ulan. Ya. <laughs> Ya şu büyük simgelerden çok umutluyum ama vermiyor abi. Yani en çok para hep onlardan aldım. Bugün olmadı.
Maalesef yine olmadı. Bir kez daha. Son. Son diye diye kasayı bitirdik ya. Vallahi billahi. Verecek mi acaba bu sefer, öyle mi görünüyor? Vermeyecek anlaşılan. Ucunda bırakma. Yine ucunda bıraktı abi. Ne fark ediyor ki yani, şu şekilde alalım. Abi büyük zarar yaptı ya. Vallahi billahi. Neyse, bu kayıttan sonra bir de blackjack yapalım. Gems Bonanza anladık abi. Anladık, sen bize bir şey vermeyeceksin bugün. Al işte ya. Hiçbir anlamı olmadı ki onun. Neyse biz ee, ben bu kaydı durdurayım. Bir de blackjack kaydıyla devam edelim.